Hoş geldiniz. Uzun zamandır bazı problemlerden dolayı kendimi gösteremiyordum. Arka plan, video ortamı falan derken artık hazırım. Bu saatten sonra bu tarz videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Yeni bir seriye başlıyoruz. Sıfırdan başlamak üzere belli başlı yapay zeka modellerini size anlatmaya çalışacağım. İlk olarak Gemini ile başlayacağım. Burada Gemini içerisinde bulunan her şeyi basit, anlaşılır ve uygulamalı bir şekilde size göstermeye çalışacağım. Bu seriyi diğerlerinden ayıran en önemli özellik şu: canlı bir yapı kuruyoruz diyebilirim. Diyelim ki Gemini'ye yeni bir model geldi ya da yeni bir görsel aracı geldi. Hemen bu ana videodan sonra, yani bu videodan sonra güncelleme şeklinde diğer videoları hızlıca ekleyeceğim. Yani bu bilgi eskidi derdimiz olmayacak. Burası, yani bu oynatma listesi sizin güncel yapay zeka kütüphaneniz olacak. Özel bir oynatma listesi oluşturacağım. Buradan bütün seriyi takip edebileceksiniz. İşte Gemini ile alakalı güncellemeler ya da ChatGPT Cloud ile alakalı olan güncellemeleri burada bulabileceksiniz. Bu sayede konu hakkında hiç bilgisi olmayan biri bile bu oynatma listesini izlediğinde tamamen bu modeller hakkında detaylı bir bilgiye sahip olacak. Ayrıca bu konularda ileri seviye bilgi sahibi olan takipçilerim de var. Tabii ki bu çoğunlukta. Çünkü ben daha öncesinde teknik ağırlıklı videolar çekiyordum. Daha çok ileri seviye tarzda videolar yapmıştım. Ancak son dönemde bunu biraz daha basite indirgemeyi düşünüyorum. Daha basit, anlaşılır ve herkese yönelik videolar çekmek istiyorum. Bu sayede yeni gelişmeleri, yeni özellikleri tanıttıkça herkes faydalanmış olacak. Devam etmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum. Biliyorsunuz uzun zamandır kanala ara vermiştim. Bazı problemler oldu. Şehir değişikliği, iş değişikliği vesaire. Ancak YouTube bu durumlara maalesef acımıyor. Algoritma gerçekten çok acımasız. Son attığım videolara dikkat ederseniz gösterim sayıları, izlenme sayıları bayağı düşük durumda ki bu çok normal. yedi sekiz aylık bir aradan sonra tekrar toparlaması gerçekten zor. Sizden bir ricam olacak. Kanalı toparlamamız için sizin beğenileriniz ve bu yeni gelen hype özelliği çok çok önemli. Lütfen kanalı toparlamak için videolarımı beğenirseniz ve hype özelliğini de uygularsanız, yani aktif ederseniz çok sevinirim. Bu sayede hızlı bir şekilde eski günlerimize geri döneceğiz. Hazırsanız Gemini yapay zekasını sıfırdan anlatmaya başlayalım. Gemini uygulamasına gitmek için Google'a Gemini yazdık ve ana sayfaya geldik. Tablet ve telefonlarda da uygulama var ancak bu videodaki işlemleri bilgisayar üzerinden göstereceğim. Başlamak için öncelikle bir Gmail hesabıyla giriş yapmanız lazım. Aksi takdirde birçok özelliği kullanamayacaksınız. Sadece hızlı modda kullanabilirsiniz. Burada Google'da arama yapar gibi hızlıca internet üzerinden arama yapabilirsiniz. Bu açıdan gayet başarılı çalışıyor. Şimdi Gmail hesabı ile giriş yaptım. Öncelikle Gemini'nin kullandığı modellere bakalım. Ben Pro sürüm kullanıyorum. Video içerisinde yeri geldikçe ücretsiz ve ücretli farklarını göstereceğim. Adım adım sıfırdan her şeyi anlatmaya çalışacağım. Ana ekranda sağ üst tarafta Gmail hesabı var. Sol tarafta ise geçmiş sohbetlerimiz yer alıyor. Burada Gem adı altında bir özellik var. Bunu ilerleyen kısımlarda göstereceğim. Sağ tarafta gördüğünüz panelde üç farklı mod yer alıyor. Hızlı, düşünen ve Pro.
Hızlı mod, anlık cevaplar, son dakika gelişmeleri veya günlük basit işleriniz için ideal. Arka planda Gemini üç Flash modelini kullanıyor. Düşünen mod daha kapsamlı, mantık yürütme gerektiren ve planlama isteyen işlerde devreye giriyor. Bu mod Flash modelinin muhakeme yani düşünme yeteneği kazandırılmış özel bir versiyonu. Pro mod ise en zorlu, karmaşık kodlama ve derin analiz gerektiren sorularınızda kullanmanız gereken en güçlü seçenek. Bu da Gemini üç Pro modelinden güç alıyor. Özetle ekranda üç seçenek görseniz de temelde iki ana model çalışıyor. Flash ve Pro. Ben genelde Pro sürümü kullanıyorum ancak ihtiyaca göre tabii ki değişiyor. Bazen Flash modelinde kullanıyorum. Peki modeller arasında ne fark var? Hemen kendisine soralım. Burada Gemini üç Flash için hızın ustası tanımını kullanmış. Nedir? Google'ın hafif siklet şampiyonu, günlük kullanıcıların yüzde doksanının ihtiyacını karşılayacak kadar zeki ancak yanıt bekleme süresi neredeyse sıfır. Güçlü yanı inanılmaz derecede hızlı, bir videonun özetini çıkarmak, e-postayı düzeltmek veya basit bir Python kodu yazdırmak için en verimli seçenek. Sürpriz yeteneği ise iki bin yirmi altı benchmarklarında yani test sonuçlarında Flash modelinin kodlama yeteneği eski Pro modellerini bile geçebiliyor. Burada iki buçuk Pro'dan bahsediyor. Yani hızlı olması aptal olduğu anlamına gelmez diye devam etmiş. Bir tane de örnek senaryo vermiş. Bana şu YouTube videosu için beş tane tıklanabilir başlık öner dediğinizde Flash modelini kullanmalısınız. İkinci olarak Gemini üç Pro'ya geldik. Bunu zekanın zirvesi olarak nitelendirmiş. Nedir? Google'ın en güçlü ağır siklet modelidir. Parametre sayısı yani beyin hücresi gibi de düşünebilirsiniz bunu. Çok daha fazla. Güçlü yanı muhakeme yeteneği. Bir konuyu sadece bilmiyor, onu anlıyor ve yorumluyor. Karmaşık matematik problemlerini çözebiliyor, birbirine bağlı olayları analiz edebiliyor. Özel modu var. Deep Think yani derin düşünme yeteneği genellikle Pro altyapısında verimli bir şekilde çalışıyor. Bir tane de kullanım senaryosu eklemiş. Demiş ki kamu ihale kanununun X maddesi ile Y yönetmeliği arasındaki çelişkiyi analiz et ve riskleri maddeler haline dök gibi bir örnek sunmuş. Bu tarz araştırmalarda ya da bu tarz ileri seviye konularda mutlaka Pro kullanmanız gerekiyor. Kullanmaya başlamadan önce bazı ayarlar yapmamız gerekiyor. Ayarlar kısmı çok önemli. Lütfen ayar kısmını düzenlemeden, yani o kısmı değiştirmeden kullanmaya başlamayın. İlk olarak etkinlik bölümünün aktif olması lazım. Burası kapalı kalırsa Gemini sohbetlerinizi üç gün boyunca saklıyor. Ancak daha sonra otomatik olarak siliyor. Bu ayar açık kalırsa istediğiniz süre boyunca sohbet geçmişinizi tutabilirsiniz. Tavsiyem sohbet geçmişi açık kalsın ve siz silmek istediklerinizi manuel olarak silin. Çünkü Gemini'nin hafızası geçmiş sohbetlere bakabiliyor. Sohbetler silinirse hafızada etkilenmiş olur. Tercih sizin. Alt tarafta ise verilerinizin kullanıp kullanılmayacağını soruyor. Bu seçenek de sizin kararınıza bırakılmış. Diğer önemli ayarımıza gelelim. Kişisel bağlam. Bu bölüm Gemini'nin hafızasını temsil ediyor.
Bu özellik son dönemde eklendi ve sadece ücretli kullanıcılar erişebiliyor. Yani Plus, Pro ya da Ultra üyesi iseniz bu özelliğe erişebilirsiniz. Ancak buradan aktif etmeniz lazım. Bu sayede geçmiş sohbetlerden faydalanıp sizi daha iyi tanıyarak doğru cevaplar vermeye çalışacak. Alt kısımda ise talimatlar bölümü var. Burası kritik. Ben modelin düzgün çalışması için kendisine birçok istem ve talimat ekledim. Kendimle ilgili bazı temel bilgileri verdim. Bu sayede çok daha güzel cevaplar alabilirsiniz. Talimatlar kısmına ücretsiz hesaplar da erişebiliyor. Yani herkese açık. Örneğin profesyonel bir kişilik sergile, ciddi ol dedim. Bu sayede daha sevdiğim tarzda hareket edebiliyor. Mesela siz neşeli ol, sürekli beni güldürmeye çalış derseniz ona göre hareket edecektir. Diğer ayarımıza geldik. Bağlı uygulamalar. Buradan Google'ın diğer ürünlerini bağlayabilirsiniz. YouTube, Gmail, müzik gibi birçok seçenek var. Ücretsiz ile ücretli burada neredeyse aynı. Sadece ücretli hesaplarda ek olarak GitHub seçeneği var. Diğer bir ayar herkese açık bağlantılarınız. Diğer insanlarla bir sohbet paylaştıysanız burada görebilirsiniz. İsteğe bağlı olarak bütün sohbetleri silebilirsiniz. Diğer ayara geldik. Programlanmış işlemler. Bu da sadece ücretli hesaplarda var. Gemini'ye bir işinizi hatırlatmasını ya da işlerinizi otomatikleştirmesini isterseniz talepleriniz burada görünecek. Ayrıca Google'ın deneysel bir aracı var. Google Labs C C. Buradan bekleme listesine katılabilirsiniz. Bu yeni bir özellik. Asistan gibi size program yapacak, günlük işlerinizi düzenleyecek. Hemen bu özellik ile ilgili bir örnek göstereyim. Dedim ki her gün saat onda günlük yapay zeka gelişmelerini bana bildir. Bu şekilde planlama yaptı ve saat onda yapay zeka gelişmelerini tarafıma bildirecek artık bundan sonra. Ve dediğim gibi programlanmış işlemlerde bu talimatları takip edebilirsiniz. Geri kalan kısımlarda ise tema, aboneliği yönet gibi seçenekler var. Ayrıca NotebookLM'e hızlıca geçebileceğiniz bir kısa yol mevcut. Modeller ve ayarlar bu şekildeydi ancak Gemini'yi güçlü kılan özelliklerden bir tanesi araçlar. Önemli ve işlevsel birçok araç var. Gerçekten önemli. Veriminizi ve uygulamanızı çok hızlı bir şekilde artırabilecek araçlar var. Bunları şimdi teker teker göstereceğim. Önce ücretsiz sürüme bakalım. Burada kullanılabilen araçlar sınırlı. Görüntü oluşturma, tuval, öğrenme rehberi gibi. Ücretsiz versiyonda ise araçların kullanım sınırları az ve verimsiz. Bu sebeple ücretli versiyondan devam edelim. İlk olarak görüntü oluşturma aracını kullanalım. Bu aracın adı Nano Banana Pro. Ücretsiz ve ücretli versiyon arasında ciddi farklar var. Ücretsizde ilk başlarda, yani bu model ilk yayınlandığında kullanım limitleri yüksekti ancak son dönemde maalesef bunu kısıtladılar. Ancak ücretli de kendi içinde farklı sınırlar olmak üzere yeterli sayıda günlük kullanım kotası var. Hemen bu uygulama yapalım. Hollywood tepelerinde yer alan tabelaya Gemini yazısı yazdırmak istiyorum. Şimdi bunu Pro hesaptan deneyeceğim. Nano Banana Pro aracı açıkken istemi yapıştırdım. Bu arada bu tarz istemleri yine Gemini'nin kendisine oluşturtabilirsiniz. Sadece aklınızda olanı yazın. Gemini size farklı önerilerle gelecektir. Görseli oluşturdu. Gayet başarılı olmuş. Zaten Google'ın görsel üretme aracı üst düzey bir araç ve birçok kullanım senaryosunda ciddi işler çıkarabiliyor.
Bir diğer aracımız ise video üretebileceğimiz Veo aracı. Yine görsel aracı gibi hayalinizdeki fikri buraya yazın ve videoyu üretsin. Veo üç nokta bir sürümünü kullanıyor ve bence orta seviye üzerinde iyi bir kaliteye sahip. Ücretsiz kullanıcılar maalesef erişemiyor. Ücretli kullanıcılarda da kullanım sınırları açısından durum pek iyi gözükmüyor. Örneğin Plus kullanıcıları günde iki video, Pro kullanıcıları ise günde üç video üretebiliyor. Ultra'da ise durum biraz daha farklı, beş video üretiyor. Ancak bazen bu durum artabiliyor, tam ondan emin değilim. Bu oranlar şimdilik böyle, ilerleyen dönemlerde değişiklik gösterebilir. Hemen uygulama yapalım. Hem Pro hem de Plus hesapta aynı istemi girip sonuca bakacağız. İlk önce Pro hesaptayız ve video aracı seçiliyken istemi yapıştırdım. Burada İstiklal Caddesi'nde yürüyen bir kediyi anlatan video oluşturmasını istedim. Videoyu oluşturdu. Bence fena bir iş çıkarmamış. Son dönemde Veo güncellendi bu arada. Daha tutarlı sonuçlar alabiliyoruz. Video süremiz şu aşamada sekiz saniye ve bin seksen p videolar üretebiliyor. Bununla birlikte artık dikey videolar da üretebileceğiz. İlk etapta belli bir kesime sunuldu bu özellik. Yakında herkese açılacak. Yani herkesten kastım şu, ücretli kullanıcılara açılacak. Ayrıca kullandığımız sürümler arasında belli farklar olabiliyor. Bazen kalite düşebiliyor, bazen de iyi sonuçlar çıkarıyor. Kalite açısından en kötü üretim Plus hesaplarda. Pro hesaplar daha iyi, en kaliteli çıktıysa Ultra hesaplardan alabiliyoruz. Tabii ki bu durum değişken. Benimki genel bir yorum açıkçası. Bazen Plus hesaplardan da güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Diğer bir önemli aracımıza geldik, Canvas. Bu özellik bütün hesaplarda aktif. Diğer örneklerde olduğu gibi Pro modeli seçiliyken bu aracı göstereceğim. Canvas metin ve kod odaklı bir arayüz. Bu modu başlattığınızda ekran ikiye ayrılıyor. Sol tarafta sohbet penceresi, sağ tarafta ise projenizin düzenlenebilir canlı hali yer alıyor. Bu özellik ile kod düzenleyebilirsiniz, sunum hazırlayabilirsiniz, infografikler hazırlayabilirsiniz ya da bir makaleyi anlık olarak düzeltebilirsiniz. Benim çok sevdiğim ve faydalandığım bir araç. Şimdi hemen uygulama ile göstereceğim. Bütün Gemini üyeliklerini ve kullanım sınırlarının olduğu bir tablo yapmasını istedim. Detaylıca istediğimi buraya yazdım. Hemen ikinci ekran açıldı ve hızlıca istediğimi oluşturmak için kodlamaya başladı. İşlem tamam ve ön izlemede oluşturduğu tabloyu artık görebiliyorum. Ancak bazı hatalar var ve grafiği daha da iyileştirmek istiyorum görsel olarak. Örneğin Veo modeli Plus'ta günlük iki hak sunuyor. Bununla birlikte bağlam penceresi, yani modelin tek seferde anlayabileceği içerik miktarı Plus'ta bir milyon değil yüz yirmi sekiz bin. Bunları düzeltmesini istedim. Ayrıca rahat görüntüleyebilmem için de H T M L formatına çevirmesini ve bazı animasyonlar da eklemesini kendisinden talep ettim. İstediğimi yaptı. Grafiğin son hali bu şekilde. Aracın kullanımını daha net anlamak için bir uygulama daha yapacağım. Bu sefer Canvas açıkken Gemini'ye yapay zekanın geleceğiyle ilgili bir makale oluşturmasını istedim. Makaleyi oluşturdu. Buradan makaleye müdahale edebilirsiniz. Hazır seçenekler var. Uzunluk, ton, düzenleme öner gibi. Bununla birlikte bu metni farklı şekillere de dönüştürebiliyoruz. Web sitesi, infografik, NotebookLM'de bulunan sesli özet gibi birçok seçenek var. Hemen bir infografik oluştur dedim. Güzel ve hızlı bir şekilde şık bir tasarım yaptı.
Ufak tefek hatalar var. Başlıklara tıklayınca o bölüme gitmiyor mesela. Bunu da kendisiyle konuşarak düzeltebilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi Canvas aracı bu şekilde çalışıyor. İçeriye istediğiniz gibi müdahale edebiliyorsunuz. Bir diğer önemli aracımıza geldik, derin araştırma. Bu özellik ile internette saatler sürecek araştırmalarınızı dakikalar içinde yapabiliyorsunuz. Bu özellik de maalesef ücretli kullanıcılara sunulmuş durumda. Eğer yanlış bilmiyorsam ücretsiz hesaplara ilk kullanımda demo tarzı bir deneme şansı sunuyor. Yani üç beş kerelik bir deneme şansınız olabilir. Denemek lazım, bakmak lazım. Şimdi diyelim ki kahvenin insan vücuduna etkisini araştırmak istiyorum. Derin araştırma açıkken istemi yazdım ve araştırmayı başlattım. Başında beklemenize gerek yok. İşi bitince kendisi haber veriyor. Telefon uygulamanız varsa oradan bildirim yolluyor. Birkaç dakika içinde araştırmayı tamamladı. Yüzlerce web sitesini taramış ve sonuçları karşılaştırarak bize raporu hazırladı. Gördüğünüz üzere çok kapsamlı bir rapor. İçindekiler diye ayrı bir bölüm var. Buradan başlıklara bakabiliyoruz. Ayrıca bu raporu hızlıca Google dokümanlara atıp orada düzenleme yapabilirsiniz. P D F, Word gibi formatlarda çıktı alabilirsiniz. Bununla birlikte araştırma ile ilgili bilgi kartı, infografik gibi içerikler de oluşturabilirsiniz. Özetle önemli araçlardan bir tanesi de derin araştırma ve gerçekten faydalı. Diğer aracımıza geldik, öğrenme rehberi. Bu araç adından da anlaşılacağı üzere verdiğiniz içeriği öğrenmeniz için tasarlanmış. Hemen uygulama ile göstereyim. Diyelim ki öğrenmek istediğiniz bir makale var. Tarih ile ilgili bir makale. Öğrenme rehberi açıkken makalenin bağlantısını Gemini'ye verdim. Herhangi bir istem yazmadım çünkü beni yönlendirmesini istiyorum. Siz kendiniz bunu detaylandırabilirsiniz. Belli bir noktaya odaklanmak ya da belli bir yeri öğrenmek istiyorsanız bunu mutlaka belirtin. Önce makalenin özetini çıkardı. Sonrasında ise bazı sorular sordu. Öğrenmeye nereden başlamak istiyorsun diye. Ben de üçüncü maddeyi seçtim. Açıklamaların ardından konuyla ilgili bir soru sordu. Bu şekilde soru cevap tarzında size içeriği öğretmeye çalışıyor. Sadece makale değil, ders notu, sunum gibi içerikleri öğrenmeniz için size yardımcı olacak. Ve geldik son aracımıza, görsel düzen. Bu araç yapay zekanın verdiği uzun ve metinsel çıktıları okumak istemeyenler için tasarlanmış. Size vereceği cevabı metin olarak değil de görsel ağırlıklı olarak anlatmaya çalışıyor. Hemen uygulamayla anlatacağım. Yağmur nasıl yağar diye sordum. Cevap vermesi biraz uzun sürdü. Çünkü şu aşamada deneysel bu özellik ve geliştiriliyor. Cevabı hazırladı. Görüleceği üzere şekillerle basit, net ve anlaşılır bir şekilde adeta bir sunum gibi bize yağmuru anlattı. Geleceğin favori araçlarından biri olacağını düşünüyorum bu özelliğin. Şu aşamada büyük bir potansiyel vaat ediyor. Ancak eksikleri var, gelişmesi lazım. Araçlar bu şekildeydi. Gemini'nin verimini artırmak istiyorsanız mutlaka bu araçları kullanmanız gerekiyor. Şimdi bir diğer özelliğe gelelim. Gemler. Bu özellik ile Gemini'yi belli bir konuda uzmanlaşmış bir asistana dönüştürebileceksiniz. Her seferinde aynı komutları vermek yerine tek seferde geminizi eğitiyorsunuz Ve artık o göreve özel gem hazırlanmış oluyor. Bu arada gem özelliğini ücretli, ücretsiz herkes kullanabiliyor. Bu da güzel özelliklerden bir tanesi. Hemen ayrıntılara geçelim. Sol tarafta bulunan menüden gemler ile ilgili ayrı bir bölüm var. Oradan gemleri keşfedin dedik ve sayfa açıldı. İlk olarak Google'ın hazırlamış olduğu gemler var. Metin editörü, beyin fırtınası, çocuklara masal kitapları oluşturabileceğiniz Storybook gibi. Bu gem başarılı çalışıyor ve çok güzel hikayeler oluşturabiliyor. Birazdan uygulama ile de göstereceğim. Alt tarafta ise benim oluşturduğum gemler var. Çevirmen ve Nano Banana Pro'yu kullanarak görsel geliştirme aracını oluşturdum. En alt bölümde ise başkaları tarafından oluşturulmuş gemler var. Burada Ozan Sihay'ın oluşturmuş olduğu ve YouTube kapak görseli oluşturabildiğimiz gemini kullanıyorum. İlk olarak Storybook uygulamasıyla başlayalım. Hemen istemi yazdım. Oğlum için bir hikaye kitabı oluşturmak istiyorum. Detayları verdim ve hikayeyi hazırladı. Bence çok tatlı ve güzel olmuş. Hikayeyi dinleyebiliyorsunuz. Hatta iki farklı ses seçeneği de koymuşlar. Bununla birlikte hikayeyi P D F olarak indirebilirsiniz. Burada Chrome tarayıcısı kullanmanız daha isabetli olacaktır. Bazı durumlarda farklı tarayıcılarda indirme hatası verebiliyor. Mesela ben MacBook kullanıyorum. Safari tarayıcıda indirmiyor, bekliyor, hata veriyor. Belki sizde öyle olmayabilir ama Chrome'da genellikle sorun çıkmıyor. Bu arada bu gem deneysel ve geliştirilmeye devam ediyor. Bu yüzden bazen hata yapabilir, yanlış sonuçlar da verebilir. Şimdi gem nasıl oluşturulur onu göstereyim. İlk önce isim vermeniz gerekiyor. Buradaki örnekte ben oyun ile ilgili bir gem oluşturacağım. Gem'in ismine Elden Ring Asistanı dedim. Açıklama kısmına da gem ile ilgili genel bilgileri tanımladım. Asıl önemli kısım talimatlar burada. Burayı detaylı yapmanız lazım. Bunu hazırlamak için Gemini'den yardım aldım ve talimatları belirledim. Burada madde madde ne yapması gerektiğini, iletişimin nasıl olması gibi hususları detaylıca yazdım. Burada ise hangi araçları varsayılan olarak kullanmak istediğini soruyor. Bu gem için özel bir isteğim yok. Bu sebeple araç yok dedim. Son kısımda da ek bilgi, belge, doküman varsa buraya ekleyebilirsiniz. Bununla birlikte NotebookLM'den de bilgi çekebiliyoruz. Kaydet dedik ve gem hazır. Şimdi kendisini deneyelim. Dedim ki oyunun başında zorlanmamak için nasıl bir yol izleyeyim? Detaylıca ne yapmam gerektiğini anlattı ve beni güzelce yönlendirdi. Gemler de bu şekildeydi. Peki sohbet sırasında hangi tür ekleri ekleyebiliyoruz? Şimdi onlara bakalım. Sohbet öncesi ek eklemek için öncelikle sol tarafta bulunan artı tuşuna basın. İlk seçenek burada dosya yükleme. Bununla birçok formatta eki buraya ekleyebiliyoruz. Ses ve video dosyaları da dahil. Hemen alt tarafta depolama alanı olan Google Drive ve fotoğraflar uygulamasından dosya ve görsel çekebilirsiniz. Kod da içe aktarabiliyoruz. Bence en önemli özellik burada NotebookLM. Ek ekleme sınırları var. Örneğin yanlış hatırlamıyorsam on adet P D F ekleyebiliyorduk.
Bununla birlikte yüz megabayttan daha büyük ses dosyası yüklemiyor. Ya da belli sayıda görsel ekleyebiliyoruz. Ancak NotebookLM sayesinde bu durum değişti. Artık direkt olarak herhangi bir not defterini buraya aktarabilirsiniz. Örneğin Witcher serisinin kitaplarının yer aldığı not defterini buraya ekledim. Artık Gemini içinden bu not defteri içeriği hakkında sohbet edebilirsiniz. Dedim ki Ciri karakterinin psikolojik açıdan analizini yap. Detaylı bir şekilde analizini yaptı. Bu arada istemleri mikrofon ile de oluşturabilirsiniz. Yani konuşarak da yazabilirsiniz. Telefon ve tablet uygulamasında sesli asistan da var. Android cihazlarda kontrolü tamamen Gemini'ye bırakabiliyorsunuz. Bu da güzel özelliklerden bir tanesi. Yakın zamanda Google ile Apple büyük bir anlaşmaya imza attı. Artık Apple cihazlarında Gemini kullanacak. Bu anlaşma ile ilgili detaylı bilgileri bir önceki videomda bahsettim. iki bin yirmi altı içerisinde işte harcanacak paralar, yapılacak yatırımlar tarzı bir videoydu. Merak edenler o videoya bakabilirler. Yani artık bu şu demek. iPhone'larda, işte iPad'lerde ya da MacBook'larda Siri Gemini desteğiyle çalışacak. Apple Intelligence özellikleri Gemini desteği alacak. Genel olarak Gemini içerisindeki özellikler bu şekildeydi. Şimdi birkaç tane uygulama göstermek istiyorum. İlk olarak YouTube video analizi yapacağız. Son yüklediğim videonun bağlantısını Gemini'ye attım ve özet çıkar dedim. Videomun özetini güzel bir şekilde çıkardı. İkinci olarak Nano Banana aracını kullanarak bu videoyu görselleştir dedim. Videoyu anlatan tek bir görsel oluşturdu. Bence güzel olmuş. Özetin özeti tarzda bir görsel olmuş açıkçası. Ve son olarak da videonun transkriptini çıkar dedim. Burada sistem kısıtlarından bahsetmiş ancak bunu çok rahat yapabiliyor. Neden böyle davranıyor bilmiyorum. Eğer buradan verim alamazsanız, yani işte yok kısıt var ben bunu çıkarmıyorum falan derse Google A I Studio içerisinden rahatlıkla yapabilirsiniz. Kanalda bununla alakalı videolar mevcut. Transkripti çıkardı. Çoğunluk olarak düzgün gibi ancak eksikler var tabii ki. Geldik ikinci uygulamaya. Görsel düzen açıkken üç yaşındaki oğlum için onu geliştirecek kitap ve etkinlik tavsiyesi ver dedim. Burada kitap tavsiyelerini ve etkinlikleri oluşturdu. Çeşitli önerilerde bulundu. Daha sonra soru cevap ile gittik ve çocuk hangi konulara daha ilgili, evde mi dışarıda mı etkinlik olsun diye iki farklı soru yöneltti. Cevaba göre yeniden etkinlikleri düzenledi ve farklı kitap önerilerinde bulundu. Daha fazla uygulama için Gemini ile beş pratik yöntem videoma bakabilirsiniz. Daha önce bu konularla alakalı birçok video yaptım. Son olarak ise kullanım sınırları ve üyeliklerden bahsetmek istiyorum. Google her türlü bütçeye uygun bir şekilde bir üyelik planı hazırlamış. Bazen indirim de yapıyorlar. Bu tarz fırsatlar gelirse kaçırmayın derim. Üyelikleri Plus, Pro ve Ultra olarak konumlandırmışlar. Plus en düşük, Ultra ise en yüksek ücretlendirmeye sahip. Kullanım sınırları sürekli değişiyor ancak yine de burada göstermek istedim. Her aracın ayrı bir kullanım sınırı var. İşte A I Pro üyeliğinde bir milyon tokene kadar destekliyor. Yani bin beş yüz sayfalık P D F analizi yapabiliyor. Ultra'da ise olay çok farklı. Daha da büyük, yani iki milyon tokene kadar destekliyor. Plus'ta ise yüz yirmi sekiz bin sınırı var. Bunların dışında Ultra hesaplarda derin akıl yürütme isimli ayrı bir özellik var. Bu en akıllı model açıkçası. Evet, sıfırdan Gemini serimizin ilk bölümünde Gemini içerisinde bulunan her şeyi size basit ve anlaşılır bir dilde anlatmaya çalıştım. Özellikle görsel düzen ve öğrenme rehberi tarzı araçların gerçekten ne kadar işe yaradığını gördünüz. İşte çocuğunuzun eğitiminde, iş dünyasında ya da günlük hayatta birçok işinizde sizi verimli hale getirecek araçlar bunlar. Bu arada gözden kaçırdığım yerler olabilir. Gözden kaçırdığım yerler varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Abi şunu da eksik anlattın ya da şunu değiştir vesaire gibi. Çünkü bu bir seri olacak. Videoda defalarca söyledim ama ilk video, kusuruma bakmayın. Bundan dolayı bu seri içerisinde sürekli güncellemeler yapacağız ve yeni özellikleri size tanıtmaya çalışacağım. Seriye güzel bir başlangıç yaptığımı düşünüyorum. Uzun bir maraton olacak. Hep birlikte bir aksilik olmadan bu seriyi tamamlamaya çalışacağız. Bu seriye Gemini ile başlamamın nedeni son dönemde açıkçası bu yapay zeka modelini çok sık kullanıyorum. ChatGPT kullanıyordum daha önceden. Herkes gibi, birçok insan gibi. ChatGPT bu arada halen kullanıyorum. Ancak kullanım oranlarım bayağı düştü. Gemini Google altyapısı ile birlikte Google DeepMind tarafından geliştirilen bir proje ve sürekli güncelleniyor, sürekli yeni özellikler geliyor. Tabii ki ChatGPT'ye de geliyor aynı şeyler. Ancak son dönemde liderliği Google ele aldı ve OpenAI tarafında da ciddi bir kriz olduğunu düşünüyorum. Artık yeteri kadar hızlı bir şekilde Google'a cevap veremiyorlar. Eskiden Google yeni bir özellik yayınlıyordu. ChatGPT hemen cevap veriyordu. Şimdi de öyle de birazcık bu hız azaldı gibi, üstünlüğü ele geçirdi gibi geliyor bana Google. Videonun başında da söylemiştim, yine hatırlatayım. Videoları beğenmeniz ve hype özelliği kanalı tekrar toparlamamız için çok önemli. Sizlerden ricam mutlaka beğeni yaparsanız ve hype özelliğini de aktif ederseniz sevinirim. Kanalın büyümesi ve gelişmesi için bu çok kritik. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Ömer Coşkun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.